Merhaba arkadaşlar, yeni bir video karşınızdayız. İki konu ile teknoloji kumaşımızın yeni bir yeteneğini göstereceğiz. Şimdi size bu kumaşımızın cema özelliğini yani sinyal kesici özelliğini göstereceğiz. Telefonu arar mısınız? Hareket de gösterirseniz telefonunuzu yaklaştırın. Gördüğünüz üzere şu an çalıyor. Gördüğünüz üzere meşgulü aldım. Kapat. Şimdi telefonumuzu sinyal özelliğini göstereceğiz. Arar mısınız tekrardan? Şu an telefon çalmıyordu gördüğünüz üzere. Tamamen sinyali kesiyor ve bu hiçbir enerji harcama da yapıyor. Bu Bu telefonunuzun sinyal kesici özelliğini gösteriyor. Bizi beğenmeyi, videoları takip etmeyi, yenilikleri keşfetmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.